Günaydın. Günaydın Alin. Günaydın yenge. Günaydın karıcığım. Ayaz kahvaltını hızlı yap, işe geç kalacağız. Abi dur, peynirim kaldı. Tamam hazırım. Sen de ye hemen. Tamam. Hadi. Görüşürüz karıcığım. Bol şanslar hayatım. Görüşürüz Asel. Görüşürüz. Hadi. Ö Asel ne oldu? Of, çok sıkıldım bu mide bulantılarından. Asel iyi misin? Acaba yediğim bir şey mi dokundu? Bilmiyorum ya, sabahtan beri böyleyim. Ee, aa Alin sana ne oldu? Acaba ikimizin de ortak yediği bir şey mi dokundu? Ee, Alin iyi misin? İyiyim ya, bilmiyorum, karnım çok kötü ağrıyor. Gel oturalım. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Anne nasıl, rahat mısın? Yerini değiştirdik ama. İyiyim çocuklar, rahatım, merak etmeyin. Hadi babanız sizi bekliyordur odada. Tamam hadi. Merhaba Nehir Hanım. Merhaba. Merhaba çocuğum, merhaba. Ayaz selam. Sana da selam. Hadi gidelim Ayaz. Of anne ya, Ayaz bana neden ikide bir soğuk yapıp duruyor? Yeter artık, bıktım ya. Kızım bağırıp durmasana, annesi hemen yan tarafta. Ayaz ne zaman eskisi gibi benim olacak? Olacak kızım, sakin ol, olacak. Baba, biz geldik. Evet. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk. Bugün yeni bir şirketle anlaşma yaptık, biliyorsunuz değil mi çocuklar? Evet, toplantı bugün olacak değil mi? Evet, toplantı odasına geçelim. Zaten gelirler şimdi. İyi, hadi geçelim. Hoş geldiniz Poyraz Bey. Hoş bulduk. Baba, rakip şirketle anlaşma yapacağını bilmiyordum. Oğlum artık onlar rakip şirket değil. Aramızdaki sorunları çözeli çok oldu. Poyraz Bey, babanızı göremedim. Babamın işleri vardı. Malum bu aralar çok yoğun. Onun yerine ben teşvik ettim. Okullar kapandığından beri görüşmüyoruz Ayaz Bey. Ha, evet evet nasip olmadı diyelim.
Beni güzel hatırlamadığını biliyorum. Yok canım, estağfurullah, neden öyle olsun? Dilerseniz toplantıyı anlatmaya başlayayım o zaman. Hay hay. Gir. Kerem Bey, bir şey ister misiniz? Yok, teşekkürler Bekir Bey, gidebilirsiniz. Bu adamın hizmetçiliğini yapmaktan da çok sıkıldım artık. Güzel bir toplantıydı. Teşekkür ederiz. Biz kalkalım. Bir daha bekleriz. Tabii. Ayaz, hadi kafeteryaya gidip bir şeyler yiyelim. Kesinlikle abi. Benim işlerim var, siz yiyin. Tamam. Of of, buranın yemeklerine de bayılıyorum. Ben de ya. Tuğçe. Ne haber Ayaz? Ne haber Kartal? İyidir, senden Tuğçe'cim. Abimle yemek yiyorduk aslında. Ben de katılayım size. Ne olacak ki? İyi de bizim yemeğimiz çoktan bitti. Kalkıyorduk ama... Yok canım, Tuğçe için bekleriz değil mi? Değil mi? Bence de. Hı, tabii tabii. E ne var ne yok Ayaz? İyi işte, yani normal hayat. Gidiyor yani. Hı, anlıyorum. Neyse, çıkış saati geldi. Artık gidelim. İyi peki. Görüşürüz Tuğçe. Görüşürüz. Neden bu kadar soğuk ya? Kızlar, biz geldik. Aa, kızlar neden uyuyor bu saatte? Bir de aynı koltukta. Acaba dün gece uykularını alamadılar mı? Bilmiyorum ki. Aa, hoş geldiniz. Kızlar, sabahtan akşama kadar ne yaptınız siz? Ee, uyumuş olabiliriz. Evet ya, bilmiyorum, benim üzerime de bir yorgunluk çöktü. Kahvaltıdan beri uyuyorsunuz yani. Ee, galiba evet. Asel akşam olacak birazdan. Demek ki çok yorulmuşuz Ayaz. Ee, yine başladı. Yine mi? Ne oluyor be? Koş. Kızlar, iyi misiniz? Ayaz çok kötüyüm. Kartal çok kötüyüm. Ne oluyor ya? Yok, bu böyle olmayacak. En iyisi bir doktora gidelim. Katılıyorum. Bu sefer gerçekten hayır diyemeyeceğim. Bence de bir gidelim. Neyimiz varmış bir öğrenelim. İyi hadi. Hmm, bir bakalım.
Hah, yoksa düşündüğüm şey mi? Buyurun hanımefendi, size de bakalım. Peki. İkiniz aynı anda aynı şey. Oha, tesadüfe bak. Doktor hanım, ne oluyor tam olarak? Sizi en sondaki odaya yönlendiriyorum. Neden? Gidince görürsünüz. İyi Asel, hadi gel. Alin hadi. A- ama bebek mi? Buyurun geçin, öğrenelim bebek miymiş değil miymiş. Aynı anda bir de. Yok canım, ben sanmıyorum yani. Bir bakalım lütfen. Tebrikler, hamilesiniz. Ne? Baba oluyorum. Kartal aşkım. Çok mutluyum. Baba oluyorum. Anne oluyorum. Buyurun hanımefendi, size de bakalım. Ee, ba- bakalım. Hamilelik nereden çıktı ya? Of. Tam sırasıydı gerçekten. Allah'ım ya. Tam sırasıydı gerçekten. Tebrikler, hamilesiniz. Ne? Hamile miyim? Evet, bebeğiniz çok sağlıklı görünüyor ikinizin de. Asel? Ayaz? İnanmıyorum, baba oluyorum. Anne oluyorum. Ama ama bir dakika, çok erken değil mi? Hayır, bence tam sırası. Gel. Ayaz Asel'i döndürür. Bu da ikinizin çocuğunun fotoğrafları. İnanmıyorum. Hadi bu müjdeyi annemlere vermemiz gerekiyor. Tamam. Ne? Çocuklar, siz ikiniz aynı anda mı hamilesiniz? Evet. Çocuklarımız ikiz gibi büyüyecek. İnanmıyorum, bu hamilelik birdenbire nereden çıktı? Baba hayırlı olsun diyeceğine ne diyorsun ya? Oğlum sen bize bakma. Dede oluyorum. Babaanne oluyorum, babaanne. Bu güzel haberin şerefine yarın parti vermeye karar verdik biz. Evet. Nerede? Saat kaçta? Akşamleyin yapmayı düşünüyoruz. Asel, Alin, bu güzel haberi ailelerinize haber verecek misiniz? Hayır, bu güzel haberi partide vermeyi düşünüyoruz. Evet. İyi bakalım, biz önceden biliyoruz. Şanslıyız yine. <laughs> Evet.
Herkes hazır mı? Çıkıyoruz artık. Evet. Ay maşallah iki gelim de çok güzel olmuş. Yerim sizi kız. Teşekkür ederim anneciğim. Teşekkür ederim. Aile partimize hepiniz hoş geldiniz. Sizlere önemli bir açıklama yapmak istiyorum. Alin, seni sahneye alabilir miyim? Tabii geliyorum. Kartal, Ayaz, siz de gelin. Alin aynı anda. Tamam. Biz hamileyiz. Baba oluyorum. Hu hu. Dede oluyorum. Anneanne oluyorum. Ne? Asel hamile mi? Ablam da hamile aynı anda. Gaza basmakla kalmadı. Uçuyorlar bildiğin. Kesinlikle katılıyorum. Ne ara ya? Bu kadar hızlı mı olur? Seviyorlar işte birbirlerini Poyraz. Kıskanma, bir gün senin de olur. Yok, ben gencim, güzelim, çıtırım. Hmm, tabii tabii. O zaman eğlence başlasın. Abla sen hamile olduğunu ne zaman öğrendin? Dün Asel'le biz bayağı kustuk ve doktora gitmeye karar verdik. Doktora gittiğimizde de hamile olduğumuzu öğrendik ve eve gelir gelmez de parti planları yaptık. Bu akşam kısmet oldu. Ya tamam, teyze oluyorum. Senin hamileliğin okey de. Asel'in Ayaz'dan çocuğu olamaz. Böyle bir seçenek olamaz. Katılıyorum kesinlikle. Aa, bunu senden duyacağımı beklemiyordum. Sen Asel'i sevmiyor muydun abla? Tuğçe saf mısın? Ben Asel'in neresini seveyim? He, rolde hepsi. Aynen kapış. E senin aklından ne gibi planlar geçiyor şu anda? Okulun yangın olayı var ya. E işte onu ben yaptım. E o zaman sen Asel'i tuvalete de kilitledin. Evet, tam üzerine bastın. Şu hap muhabbetini de mi sen yaptın? Evet, onda da benim payım var. Abla senin yüzünden az daha benim başım belaya girecekti. Bunun farkındasın değil mi? Tuğçe ne yapayım? Sen de belli etmeden yapsaydın kötülüklerini. Peki yeni planın ne ablacığım? Merak etme, Ayaz'la Asel elinde sonunda ayrılacak. Bu çocuk onların ayrılmamasına engel falan olamayacak. Diyorsun. Evet. Asel'in benden fena çekeceği var. Abla planını hemen anlatıyorsun.
Planımı anlatmak için daha çok erken. Çocuklar doğunca anlarsın. Of, dokuz ay ben nasıl bekleyeceğim? Hızlı geçer kardeşim, sabret biraz. E abla bugün bir şey yapmayacak mıyız? Yapacağız, yapacağız, sabret. Anlatın bakalım ne yapacağım? Bakın baştan söyleyeyim, eğer bu plan suya düşerse, en sonda Asel benim olmazsa olacaklardan ben sorumlu değilim. Ya merak etme, hiçbir plan suya düşmeyecek. Sen bugün Asel'le Ayaz'ı biraz huzursuz et, bana yeter. Evet, en güzel günleri mahvolsun. Asel'le yakınlaşmaya falan çalışayım o zaman. Aynen tam üzerine bastın. Bakın bu Ayaz beni dövmeye falan kalkışmasın. Of, korkak mısın be? Dövmeye kalkışırsa döversin. Ayaz'ın yumruğu serttir. Poyraz ne bu korkaklık? Of tamam, yapıyorum. Bir dakika benimle yukarı gelir misin? Aa, bir şey mi oldu Poyraz? Evet, sana çok önemli bir şey söylemem gerekiyordu. Tabii geleyim de burada söylesen olmaz mıydı? Yukarı gelsen daha güzel olur. Peki. Bu benim karım alıp neden yukarı çıktı ya? Gerçekten çok komiksin Nehir'cim. Evet ya, çok tatlı kadınsın. Ben lavaboya gidip geliyorum. Ne oldu? Lavaboya gideyim ben. Ben de bir su alıp geliyorum. Peki, bekliyoruz. Ne oldu hayatım? Beni mi özledin? Bekir'le ne bu yakınlığın? Ha, sen beni kıskandın. Kıskanma canımın içi. Ben seni hiç aldatır mıyım? Bekir'in dibine kadar girmişsin maşallah. Çok beğendin galiba. Hatırlatırım, karısı var. Hatırlatırım, senin de karın var. Ayrılacağım dedim ya Nehir. Ne zaman? Bir yıl, iki yıl, beş yıl, on yıl, kaç yıl sonra? Bana bak Nehir, sen benimsin. Başka erkeklerin yanında görmeyeyim seni. Sen her gün karının yanındasın, onu ne yapacağız? Sana söz veriyorum bir tanem, ayrılacağım. İnşallah. Poyraz, beni buraya kadar getirdin, bir şey mi oldu? Ama bir şey söyleyecektim ya. Evet, seni dinliyorum. Çok güzelsin. Ee, teşekkür ederim. Söyleyeceğin şey bu muydu? Hayır, devamı var.
Poyraz, e, üzerime gelmesen. Neden güzelim? Poyraz, neden elimi tutuyorsun? Bırakır mısın? Poyraz! Seni çok seviyorum. Bırak bebeğine birlikte bakalım Asel. Ayaz'dan boşan, sana daha iyi bir hayat veririm. Poyraz, elimi bırak. Poyraz, canım yanıyor, bırak artık. Lan ne oluyor orada? Ayaz dur. Çek ellerini karımın üstünden. Ne yaptığını sanıyorsun sen be? Oğlum seni burada var ya. Ayaz dur. Sen bittin oğlum. Asıl sen bittin. Ah! Aa, ne oluyor burada? Alin yardım et, birbirlerine hastanelik edecekler. Ya ayrılın, durun. Bir daha karıma dokunduğunu görürsem seni var ya. Seni doğduğuna pişman ederim oğlum. Yürü Asel, gidiyoruz. Peki.